Be arkadaş, ben sana bir şey söyleyeyim. Biz Mustafa Usta'yla, Tanju Usta'yla içerik. Dinle abi beni.
Ben dinliyorum da.
Bağlama çağırıp, bağlama çağırıp. İçinde uzun ince bir yoldayım var. Yürür yürür bitmez abi.
Bitmez mi?
Ne için bitmez abi?
Evet.
Bileyim bak.
Niçin?
Bunun içi boşu şimdi değil.
Evet.
Birazdan dolduracak. Bu bardağı doldurduğumuzda içine soda katar abi. Ben sek içerim. Tabii ben sek içerim abi. Senin yaptığın iyi bir içtiğin ve biz aynısını yaptık abi. Bak içinde havuççuğumuz, limoncuk, ekşiciğimiz abi.
He abi.
Bu yaşta ekşicik dedim.
Ne Nar suyu.
Ekşi suyu. Ekşi suyu abi.
Adana'dan geliyor.
Abi benim söylediğim ekşi limondur. Anlamana sen. Dur be kardeş, ben konuşuyorum, sen ne için konuşuyorsun?
Yok. Tamam.
Ben nar ekşisini demem abi. Limoncu derim.
<laughs> Limoncuk ne ya abi, limoncuk ne ya?
Limoncu kadar içine.
Limoncuk.
Abi bak musluğumuzu, elmacığımızı, çekçiğimizi bugün içelim.
Evet.
Bak beni dinle abi kardeş.
Ben seni dinliyorum ama.
Be hayvan.
<laughs> Çok güzel. Hayvan.
Sen beni dinle abi. Be kardeş bak. Bıçak yine havuç yerim.
Evet.
Ne için? Ne için? Bak çünkü içerim içerim de bir şey olmaz. Bak.
Sen tebrik ediyorum.
Şimdi beni dinlersiniz ama zannederseniz ben sarhoş olmuşum.
Evet. Evet.
Değil abi değil, sarhoş olmamışım.
Yok ben de sarhoş değilim. Ben kafam hiç kafam değil.
Neyle içerim bileyim?
Koy biraz daha.
Neyle içerim bileyim? Yok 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 kardeş, yok kardeş.
Ben bitiremem sıkıntı yok.
Yok yok kardeş. Yok.
Yeter. Yeter.
Abi dinle, sana bir tane türkü söyleyecek.
Evet.
Şimdi Türk diliyle Magosa Limanı söylüyorum.
Mouse limanı.
Az önce çok sevdiğim, saygı duyduğum Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin diline olduğum için az önce Kıbrıs diliyle konuştuğum şiirde konuştum.
Evet. Hmm.
Şu anda ise Magosa Limanı'nı sizlere söylemek istiyorum.
Evet. Biz de dinleyeceğiz. Bu işte böyle abi. Evet. Mustafa Usta.
Magosa limanı, limandır liman, beni öldüren de yoktur liman, beni öldüren de yoktur liman.
Yoktur liman.
Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum, yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.
Yedi yarasına dayanmaz oldum.
Uyan Halim
Uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.
oldum, yedi bıçak yarasına. Magosa limanı. Ben sizi bekliyorum ki siz söyleyesiniz abi.
Limandır Ama sen çaldın ya.
İskeleden
Çıktı yan basa basa aman aman.
Magosa'ya vardım,
Vardım tam kusa kusa Magusa'ya vardım tam kusa kusa.
Magosa'ya vardım,
Uyan uyan uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan uyan uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum.
yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Magosa limanı.
Limanı yazar beni ya.
Hadi herkese iyi geceler. Siz Türkiye bilmediğiniz için ben başka yerden girdim. Ama ne yapacak abi?